Tamam hadi. Emre çok hızlı bir giriş yaptı. Annesini eziyor. Emre! Emre duvara çarpıyor. Eyvah düştü. Arkadaşlar kaza yaşandı. Kaza yaşandı. İyi misin? Eyvah. Ela da kaza yaşamış. Ela iyi misin? Yardım geldi. Ambulans yardımı geldi. İlk yardım geldi. İyi misin?
İyiyim. Çünkü
Ucuz atlattın. İyi ki kaskın vardı kızım. İyi ki. Diğer kaza yaşayan sürücümüz tekrardan yola devam etti. Evet, bu şekilde devam ediyoruz yarışımıza. 2, 3 başla. Eyvah Ela geç kaldın sen. Emre uçtu gitti bile. Emre uçtu gitti bile. Emre yarışı tamamladı. O da ne? Emre duvara tırmandı. Emre sen niye duvara tırmandın? Öyle değildi ki yarış Emre. Oğlum şurada yarış. Evet. Bitiş çizgisine Ela ulaştı. Tabii ki de kim kazandı Ela? Tabii ki de Ela kazandı. Şimdi de motosikletle mi yarışsanız acaba?
hadi bir daha. Tamam. Ben yarışacağım.
Emre gel.
Ama kardeşim düştü.
Evet, oraya gidelim, orada yarışırız biliyor musun?
Tamam hadi.
Arkadaşlar şimdi Ela bisikletle, Emre skuterla yarışacak. Birazdan yarış çekeceğim ama şu anda Emre'nin yanına gidiyoruz. Emre şimdi burada durun. Aynen. <laughs> Emre beni ezdin. Şimdi buradan başlıyorsunuz. Aynı yerden başlıyorsunuz. Yarıştıracağım sizi. Emre buraya gel bakayım. Aynı hizada durun. Heh, şimdi buradan. Çocuklar Emre de bana çiçek topluyor. <laughs> Koşarak geldi. Teşekkür ederim. Emre teşekkür ederim oğlum. Üfle bakalım. Üfle. Üfle. Eyvah Emre'nin burnu da akmış. Çok teşekkür ederim Emre.